İkinci kafa lokasyonundayız arkadaşlar. Chapter 4. Birinci kafayı buradan almıştık. İkinci kafada lokasyon olarak haritanın üst kısmında burada şuradan tekneyle giriyorsunuz. Buraya park edip buraya çıkıyorsunuz. Semboller burada. Buradaki resimler, birincisi bu karşıda 3 tane yılan diyelim. Buradan sağdan yukarı çıkıyorsunuz. Böyle bakarsanız şurayı yukarısı sayarsak göz dilini yukarı çıkartmış diyelim. 3 yılan göz dilini yukarı çıkartmış. Bu camdan bakarsanız da 3 tane dışa doğru bakmış kum saati. Sıralama fark etmiyor. 3 tane yılan hemen üstündeki dilini dışarı çıkartmış. 3 tane kum saati. Bu şekilde bulmacayı, sembolleri çözebilir. Anahtarı alacağımız ikinci kafaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle anahtarı almaya gidebiliriz. Bulmacanın çözümü de bu şekilde ayrı ayrı hem kilise anahtarı çözümü hem de ayrı bu sembol çözümü diye kanalda yer alacak. Anahtarı almaya gidelim.